Bugün yine de salamlar. Bugün ben e, Lice paketini atıram. Lays. E, e, sürpriz paketini yazmışım. Sarıyla yazdığım hiçbir şey görünmüyor. E, renk burada var. E, Hangi renk çıkıldı? bence pembe çıkar. Yani pink. Açak. Blue Neyse, atak. Blue çıktı. Neyse iyi Yani Lays paketimizi açalım. Bu paketdən çıxdı. Bunlar da çıxdı və gözəl. Sonra başqa paket çıxmadı. Ay, bu o elə yaxşı. Bu paketimizi açsaq, qarağı cərgəli. Amma zətn namızı taxırıq, bunu istəmirəm. Nəsa vaxtı paketlərimizdə bunlar çıxmır. Unutdum da dırnaq qoymaq. Nəsa vaxtı paketlərimdə dırnaq çıxmır. Dırnaqsı da paket açmaq maraqlısız olur. Neyse, indi başlamağımıza davam. Ay, bu nəyisə. Nitsa vaxtı qol bebimsində. Bu reis paketin gözəldənən belə qaldı, dostlar, bilisiz. Bu paketə yurdunsa Hasanın bəri düzəldim. Bir də gəlməsin bəli. Başlamıq oturam da, amma nəyisə. birinci pembe squishy'nı satsam? Bunu alalım sana. Ayy kestim. Neyse artık eşleştim. Iş gittim. Sıçtım. Al sızlım. Benim Şekilim. Bak şimdi sağ. Sağda gitme Benim tadım, sefer. Bugün kesil burası alması. Sert olur anne, olur anne sesim ne çıkmıyor arada arada çatlı arada çıkıyor çünkü boğazım ağrıyor Elimden kaydı gitme Aa elimden kaydı gitme Aa elimden elimden peynirimizi sonra ön atalım. bir sıkışımı çıktı. O bayağı bir bekti. Sıkışımızı sıkışı kuduk musun? Kınağın sabahat. çok değil mi? Vlogun yarısını çatdırmışam ya artık. Sizlerin sayesinde elbette ki canım dostlarım. Ama abone ol, like atmanızı istedim. Çok selam, bye.